Dünyanın nükleer güç sahibi ülkeleri arasına sokacak büyük bir hamlenin sevincini paylaşmak üzere bir aradayız. Bu gurur günümüze iştirak eden, başta Cumhur İttifakı'nın ortakları, tüm misafirlerimize, ekranları başında bizleri izleyen tüm vatandaşlarıma teşekkür ediyorum. En büyük ortak yatırımdır. Yatırım bedeli yirmi milyar dolar olan bu proje, Rusya'nın ilgili kuruluşu Rosatom tarafından tasarlanmış ve inşa edilmiştir. Projenin inşaatıyla birlikte bakım, işletme ve nükleer santraller için büyük önem taşıyan işletmeden çıkarma süreçlerinin sorumluluğu da yükleniciye aittir. Santralin tüm üniteleri peyderpey iki bin yirmi sekize kadar hizmete girecektir. Ülkemizin elektrik tüketiminin yüzde onu tek başına bu santral tarafından sağlanacaktır. Tam kapasite devreye girdiğinde burada yılda yaklaşık otuz beş milyar kilowatt saat elektrik üretilecek.
Biliyorsunuz bugün Akkuyu Nükleer Güç e, sahasına nükleer yakıt yüklüyoruz ve bu e, gerçek anlamda da zaten e, bundan bahsettiniz. E, Türk-Rus e, tarihçesinde en büyük ortak projelerinden biri olan Akkuyu, ilk Akkuyu Nükleer Güç Santralı'nın inşasında bu denli önemli bir aşamaya girilmesi vesilesiyle sizleri tebrik ediyorum. Üçüncü, gazımızın üçüncü ülkelere sevk edilmesi konusunda işbirliğimizi güçlendirmeye e, karar verdik. E, Türkiye'de bir gaz merkezi kurulacak biliyorsunuz e, ve talebi olan e, yabancı tüketicilerimize doğal gazımızı bu merkezden piyasa fiyatlarından satacağız. Tekrar tekrar altını çizmek istiyorum. Bu dünyanın en büyük nükleer güç santralı, e, dünyanın en büyük e, inşaat e, nükleer santralı kurmaktayız ve e, şantiyede çalışan e, personelin sayısı yirmi bini aşıyor, otuz bine yaklaşıyor personel sayısı. Bir de üçte ikisinin Türk vatandaşı olduğunu e, kaydetmek istiyorum. E, Türkiye enerji ihtiyaçlarının yüzde onunu karşılayacaktır. Artan Türkiye ekonomisine hitap edecektir. Ve her şeyden önemli e, olan da şu, şu husustur. Bu çevre dostu bir proje olacak. E, karbondioksit salmayacak atmosfere. Sayın Grossi de e,
Süleymanpaşa ilçesinde bulunan Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen mitinge çok sayıda vatandaş katıldı. Mitingde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan birer konuşma yaptı. Yavaş ve Babacan'ın arasında kürsüye gelerek Tekirdağ halkına hitap eden Kılıçdaroğlu on dört Mayıs seçimlerine destek istedi.
Emeklilerin durumunu da biliyorum. Emekli dediğiniz kişi kimdir? Anlatayım. Emekli dediğimiz kişi çalışan, üreten, alın teri döken, Türkiye'nin kalkınmasına katkıda bulunan, primini ödeyen, yeri zamanı gelince de emekli olan kişidir. Ve emekli olan kişi bütün bu alın terinin karşılığı olarak emekli aylığı alır. Ama aldığı emekli aylığıyla geçinemiyorsa, ciddi bir sorun yaşıyorsa o zaman Türkiye'nin yönetiminde bir sorun var demektir. Bunun mutlaka çözülmesi lazım. Önümüzde seçimlerden sonra Ramazan bayramı var. Gideceksiniz. Bankada Bay Kemal'in yatırdığı on beş bin lirayı göreceksiniz. Ananızın ak sütü kadar helal olsun o para size. Sen yandaşların için çalışırsın. Bay Kemal yandaş değil, vatandaş için çalışır. Bir numaralı sorumlusunuz. Dışarıda çalışırsınız. Yeri gelir evde çalışırsınız. Sizin sosyal güvenliğiniz yok. Ama bu kardeşinizin sözü var. Herkes en az asgari ücret kadar, her evin en az bir aylığı olacak. Asgari ücret kadar. Pa- para kadının banka hesabına yatacak. Kadınlar, bazı kadınlar diyorlar ki katılım bankalarında altın hesabı açsanız da bizim adımıza oraya asgari ücret kadar altın yatırabilir misiniz? Bay Kemal evet dedim. Yatırabiliriz, alabilirsiniz. Hiç endişe etmeyin.
C H P'li Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nde çalışırken haksız yere işten çıkarıldığını iddia ederek Tekirdağ'dan Ankara'ya yürüyen ve C H P Genel Merkezi önünde siyah çelenk bırakarak Kılıçdaroğlu'nu protesto eden Numan Büyükhan, Kılıçdaroğlu'nu bu sefer de Tekirdağ'da düzenlediği miting esnasında protesto etti. Kılıçdaroğlu'nun konuşması esnasında yanında getirdiği ve üzerinde Kılıçdaroğlu şeref namus sözü vermiştin, neden tutmadın yazılı pankartı çıkartarak havaya kaldırıp Kılıçdaroğlu'nu protesto etti.
Bakın burası aynı zamanda, yani Tekirdağ aynı zamanda bir üniversite kentidir.
Bir başka eylem yaptım. Ben söylüyorum, ben şerefsiz bir adam olsam ben burada eylem yapmam. Benim şerefsizliğim neymiş?
Tekirdağ aynı zamanda bir tarım kentidir, bir sanayi kentidir.
Kadir Albayrak oradan desin ki senin şerefsizliğin buydu.
Yani köyleri gerçekten de yaşanabilir mekanlar haline dönüştüreceğiz.
Soruyorum ya, şeref namus sözü verip Türk siyaset tarihine geçti Kemal Bey. Mutlu mu? İnsanların karşısına çıktığı zaman gülücükle.
Bir şey daha.
Ondan sonra sözlerimi bitireyim.
Dağıtırken oldu mu? Yerel seçimler sonrası yirmi altı bin tane işçi, emekçi sırf siyasi sebeplerden dolayı işinden açlığından edildi.
Bize arada bir milliyetçilik dersi vermeye kalkıyorlar. Yok şu terör örgütü, yok bu terör örgütü, yok şu, yok bu.
Hadi onlara da böyle yapacak mısınız?
Açık ve net söylüyorum.
Ayıptır ya, ayıptır ya. İşçi, emekçi bu ülkenin çakıl taşıdır, en kıymetlisidir.
Tekirdağ'dan söylüyorum. Mısır'daki Sağ Sultan da duyun, teröre karşıyız.
on beş bin lira banka promosyonu şey ikramiyesi vereceğiz diyorlar.
Teröre lanet olsun.
Ya çalışan işçinizin bayram ikramiyesini niye vermedin?
Terör örgütleriyle kucak kucağa olanlara da Allah bin belasını versin.
Hediyelerini niye vermedin? Maaşlarını niye yatırmadın? Bu mu şeref? Bu mu namus?
Gideceksin mektubu.
Seçimde bütün siyasi partiler ne yapar? Sizi dinler. Erzurumlu'yu dinler. yirmi beş bin kayıtlı işsiz var Erzurum'da. Ey Binali Yıldırım, onlara ne yapacaksın onu söyle. Buna karşılık, buna karşılık eski İçişleri Bakanı çıkıyor Habertürk'e, bir televizyona, diyor ki açılım süreci harikaydı, doğru bir işti. Kardeşim, hanginize inanalım? K P S S'de hakkı yenen gençlerin, tencere kaynatmakta zorlanan kadınların seksen iki puan, doksan dört puan alıp atanamamış, ayısı olmadığı için, dayısı olmadığı için atanamamış gençlerin ne, hakkında ne düşündüğünüzü, ne yapacağınızı söylemek yerine bu seçimi bir işgalcilerle efendim istiklal mücadelesi verenler arasında yapılıyor diyorsunuz. Ben yedi yaşından beri beş vakit namaz kılan, Allah kabul ederse hacı bir kadınım. Bana ne dendi biliyor musunuz? İftira ettiler. Erzurumlu için bu ne demektir? Erzurumlu için bu katli vacip demektir, doğru mu? Ha, bunu dediler ve benden özür dilenmedi. Ama Cenab-ı Hak, bakın göreceksiniz nasıl cezalandıracak. Harama bugüne kadar el uzatmadım. Şayet uzatırsam hem kanım kurusun hem canım gitsin. Arkadaşlar T C'yi kaldırdılar ya. Her yere T C yazılacak ve ne mutlu Türk'üm.
Yapılan açıklamalar yenilip yutulacak şeyler değil. on dört Mayıs seçimleri olacak. <clears throat> Cumhuriyeti değiştireceğiz. on dört Mayıs seçimleri olacak. APO'yu serbest bırakacağız. on dört Mayıs seçimleri olacak. Tayyip Erdoğan'ı göndereceğiz. Kapıları kıracağız. Mahpusları dışarı çıkaracağız. Daha neler neler. Peki bana Sayın Meral Hanım e, laf yetiştireceğine Dağdakilere, okyanus ötesindekilere dönüp dese ki, kardeşim siz kimsiniz? Hangi sıfatla böyle konuşuyorsunuz? Bu hakkı size kim veriyor? Dese daha doğru olmaz mı? Benim söylediğim bu kadar.
on beş Temmuz'da büyük bir deneme yaptılar. on beş Temmuz'da halk sokaklara döküldü. on beş Temmuz onların fiili darbe girişimiydi. Şimdi burada söylüyorum. on dört Mayıs'ta siyasi darbe girişimleridir. Bu kadar açık ve net. on dört Mayıs iki bin yirmi üç Batı'nın siyasi darbe girişimidir. Türkiye'yi tasfiye etmeye yönelik hazırlıkların on dört Mayıs'ta her birini bir araya getirerek oluşturabilecek darbe girişimidir. Bunu ben söylemedim. Bunu bugün Amerika'nın başındaki zat yıllar önce söyledi. Yıllar önce denedikleri bütün yöntemler berhava olunca ancak böyle bir yöntemle Türkiye'yi ele geçirebileceklerini ifade ettiler. Bu seçim herkesin bütün müktesebatını ortaya koyduğu bir seçimdir. Bu seçim herkesin bütün birikimini ortaya koyduğu bir seçimdir. Ben size söyleyeyim. Onun için bütün birikimimizi ortaya koymalıyız. Ben koymaya çalışıyorum. Hayatımda ne kadar nereye dokunmuşsam her birini harekete geçirmeye çalışıyorum. Çünkü bu bizim şahsi meselemiz değildir. Bu sadece bizim memleketimizin meselesi de değildir.
Zeytinburnu Seyit Nizam Akşemsettin durağında Kabataş Bağcılar seferini yapan tramvay hattına enerji sağlayan elektrik telleri sabah saatlerinde koptu. Bu nedenle seferler aksadı. Sabah saatlerinde işine okuluna gitmek üzere yola çıkan vatandaşlarsa arıza nedeniyle yolda kaldı. Teknik arızadan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu sorumlu tutan bir vatandaşsa tepki gösterdi.
İleride de tramvaylar duruyor zaten, hareket etmemiş. Gidemiyor çünkü. Çünkü yine teknik arıza. Bu adam geldi geleli İstanbul gün yüzü görmedi. Bu adamın yaptığını AK Partili bir belediye yapsaydı şu an sosyal medyada linç ediliyordu. Ama maalesef bizim halkımız her şeye layık.
H D P Diyarbakır İl Başkanlığı binası önünde bin üç yüz otuz üç gündür evlat nöbeti tutan üç yüz elli sekiz aileden doksan beşinci ailenin çocuğu anne ve abisiyle buluştu. Erzurum Emniyet Müdürlüğü'nde gerçekleşen buluşmada anne gözyaşlarına hakim olamadı.
Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. İçişleri Bakanımızdan Allah razı olsun. Erzurum Teşkilatı'ndan çok teşekkür ediyoruz. Çok şükür biz umutluyuz. Buna da şükür. Biz istiyoruz anneler ağlamasın. Umutluyuz, çok şükür mutluyuz yani.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu seçim öncesi mitinglerine devam ediyor. on dört Mayıs genel seçimlerine on beş gün kala Kocaeli'de miting gerçekleştirecek olan Kılıçdaroğlu Kocaeli'lere seslenecek.
Abi çok mutluyuz, harbiden gururluyuz. İnşallah güzel bir konuşma olacak.
Seçime de on beş gün kaldı. Neler düşünüyorsun?
Abi ilk turda alacağız yüzde elli beşte.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu bugün burada Kocaeli'lere seslenecek. Takip etmeye geldiniz. Neler hissediyorsunuz? Seçime de çok kısa bir süre kaldı.
Vallahi e, şu anda çok mutluyum. İnşallah yüzümüz gülecek bu sefer ve çok umutluyum.
Evet, seçimle ilgili tahmininiz nedir?
Yani tabii benim gönlümden geçen Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı ve mecliste C H P çoğunluğu ve İYİ Parti.
Ben bu yaşta gençler için buradayım. Çoluğumuz çocuğumuz için buradayım. İnşallah kazanacağız. Bu sefer olacak.
Ben Millet İttifakı'na özellikle Kemal Kılıçdaroğlu için geldim. Oyum bin tane oyum olsa binini de Millet İttifakı'na şeye veririm, Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Hemen birinci turda kazanıyoruz hayatım. Kazanacağız. Umudumuz, baharımız. Ay gelsin bahar. Ay artık yorulduk. Bahar gelsin artık. Çok
Bu seçim bahar gelecek mi?
Kesinlikle gelecek. O kadar ümitliyim ki birinci turda bitireceğiz. Ve milletvekili sayımız da fazla olacak. O kadar inanıyorum.
Ben seçimin Kılıçdaroğlu'nun kazanacağını düşünüyorum. Onu desteklemeye geldim. Yani bu yirmi günlük süreçte diyelim. yirmi günlük süreçte hep arkasında duracağız. Kendisine güvensin. Kazanacağız. Bu kadar.
Bu düzen bitecek. Sağlık, sağlıkçılara kadro versinler. Ta yedi buçuktan beri buradayım. Ardahan'dan geldim. Burada geldim. Bu düzen bitecek, böyle gitmez. Patates, soğan, güle güle Erdoğan.
Özel hastane olsun, içinde doktor olmadıktan sonra kıymeti yok. TOGG'un bir kıymeti yok. Eski Renault on iki dedemin T S V'leri daha hızlıydı. yüz seksen basıyor. Ve aynı zamanda taşıma hacmi daha kuvvetli. Elektrik bile doğal gazla çıkıyor. Doğal gaz çıkmış, vanalar kimin elinde? Bir sürü fay kırıldı, bir enerji daha var açığa çıkacak gibi.
Türkiye'yi bir Kemal Atatürk kurdu, diğeri de kurtaracak inşallah.
Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve on bir ilde büyük yıkım ve can kayıplarına sebep olan depremler Türkiye'yi yasa boğmuştu. Bölgede koordinatör vali olarak görevlendirilen ve çalışmaların ardından kente dönen Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, evlerini terk etmek zorunda kalan depremzedelerle bir araya geldi.
Milletimizin bize vermiş olduğu görevi yerine getirmeye çalıştık gönülden. elli beş gün bölgede kaldık. Sizin de ifade ettiğiniz gibi. Ve orada yardım faaliyetlerini koordine ettik. Kocaeli'mizi en iyi şekilde temsil etmeye gayret ettik.
Ve milletimizin yaralarını sarma konusunda bir gayret içerisinde olduk. Nitekim yine şehrimizde de kırk bine yakın depremzedemiz ilimize geldi. Kocaeli şehri, Kocaeli'nin her bir ferdi depremde bir kez daha farkını ortaya koymuş ve Türkiye'de belki de en büyük yardım kampanyasına e, imza atmış, kardeşlerin yanında olmuş, yaraları sarmış bir şehrin valisi olmak da ayrı bir bize gurur e, veriyor.
iki bin yirmi bir yılından bu yana Kocaeli'nin önemli gündem maddelerinden biri olan Halkevi restorasyonu nihayet başladı. Mavva Yapı Proje firmasının kazandığı ihale sonucu başlayan restorasyon işlemi için Halkevi binasının etrafında güvenlik önlemleri alındı. Kocaeli Valisi Seddar Yavuz da bugün Kocaeli Halkevi'ne giderek çalışmaları yerinde inceledi.
Tüm bina iç ve dış sıvaları sökülecek. Tüm binada gerekli temizlikler gerçekleştirilecek. Gerekli görülen duvar, zemin ve kulede güçlendirme yapılacak. Çok amaçlı salonun yenilenerek son teknolojiyle donatılması yapılacak. Çatı sisteminde ve karkas giriş, kirişlerindeki elemanların değiştirilecek. Çatı arası ısı ve su yalıtımı yapılacak. Mevcut kiremitlerin yenilenmesi, pencere ve kapıların yenilenmesi, bahçe duvarı ve korkulukların yenilenmesi ve boyanması, tüm zeminlerin yenilenmesi, bahçe çimlendirilmesi ve yürüyüş yollarının yapılması, elektrik imalatı olarak çok amaçlı salon ve kafe kısmında ses ve ışık sistemlerinin yapılması, tüm bina elektrik hatlarının yenilenmesi, engelli asansörün yapılması, mekanik imalatlar olarak tüm binada Wi-Fi havalandırma, V R F havalandırma tesisatı yapılması, tüm bina pis su, temiz su tesisatlarının yenilenmesi, yangın tesisatlarının yapılması planlanmaktadır. Ağırlamayı düşündüğümüz misafirlerin kitap okuma alışkanlıklarını geliştirebileceği ve aynı zamanda müzik aletlerine karşı merak ve becerilerini geliştirebilecekleri mini bir sahne ile güncel makaleleri takip edebilecekleri klasik kütüphane formatından arındırılmış çağdaş bir adet kitap kafenin bulunduğu, ayrıca son teknoloji malzemelerle donatılacak ses kayıt odası yer almaktadır.
Yüksek Seçim Kurulu'nun belirlediği seçim takvimine göre on dört Mayıs'ta yapılacak seçim için yurt dışı ve gümrüklerde bu sabah başlayan oy kullanma işlemleri kapsamında Safiport Derince Uluslararası Limanı'nda belirlenen alana sandık kuruldu. Oy verme işleminden önce yemin eden sandık kurulu üyeleri zarf ve pusula sayımı yaptı. Yurt dışında yaşayan seçmen kütüğüne kayıtlı vatandaşlar sabahın erken saatlerinden itibaren pasaport ve kimliklerini ibraz ederek oylarını kullanıyor.
Sakarya D yüz kırk Karayolu'nun Kuzuluk Mahallesi mevkiinde meydana gelen kazada Numan Furuncu idaresindeki otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde kontrolden çıkarak bariyerlere çarptı. Kaza esnasında otomobilde yolcu olarak bulunan ve yola savrulan Hasan Çamur ve Engin Furuncu olay yerinde hayatını kaybetti. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahale sonrasında yaralı sürücüyü hastaneye sevk ederken ölenlerin cenazeleri ise ilk inceleme sonrası hastane morguna kaldırıldı. Yalova Altınova'da meydana gelen kazada panelvan yağışlı hava nedeniyle kayganlaşan yolda kontrolden çıktı. Bariyerlere çarparak yolun kenarına devrilen araçtaki üç kişi feci şekilde olay yerinde can verdi. İnşaat işçisi olduğu öğrenilen üç şahsın naaşları Yalova Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Bursa İnegöl'de meydana gelen olayda henüz kimlikleri belirlenemeyen iki şahıs kaldırımın üzerinde üç genç kadına saldırdı. Şahıslar tekme tokat darp ettikleri kadını zorla ticari taksiye bindirdi. Türkiye Havacılık Uzay ve Teknoloji Festivali İstanbul Atatürk Havalimanı'nda başladı. Sabahın erken saatlerinden itibaren binlerce kişi yağmura rağmen Atatürk Havalimanı'na akın etti. Cezeri Bayraktar T B iki, Akıncı TİHA'ya vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Teknofest, Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı yürütücülüğünde yüz on yedi kurumla birlikte gerçekleştiriliyor. Festivalde teknoloji, bilim, havacılık, uçuş gösterileri, ödül törenleri, sergiler, zirveler, atölye çalışmaları ve çeşitli etkinlikler yer alıyor. Teknofest iki bin yirmi üç yarışmalarına rekor sayıda başvuru olurken festivalde insansız hava araçları gösteriler sergileyecek. Türkiye'nin mega projelerinden biri olan Ankara-Sivas Yüksek Hızlı Tren Hattı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ve Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'ın katılımıyla düzenlenen törenle hizmete alınmıştı. Y H T ilk sivil seferini gerçekleştirdi. Bir tren Sivas'tan Ankara'ya hareket ederken diğer bir tren de aynı saatte Ankara'dan Sivas'a hareket etti. dört yüz seksen yolcu kapasiteli her iki trenin de tam kapasiteyle hareket ettiği öğrenildi. Ankara-Sivas arasındaki altı yüz üç kilometre mesafeyi dört yüz beş kilometreye düşürecek olan Ankara-Sivas hızlı tren hattıyla on iki saat olan seyahat süresi iki saate düşüyor. Yüksek hızlı tren Mayıs ayı sonuna kadar günde üç seferle Ankara-Sivas arasında ücretsiz olarak hizmet verecek.